Çok saygıdeğer meclis üyesi arkadaşlarım, Sayın Genel Sekreterimiz, kurumumuzun değerli müdürleri, hepinizi değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Nisan ayı birinci birleşimimizi başlatmak için yoklamaya geçiyorum. Buyurun.
Sayın Nuri Demir, Mehmet Aslan, İsmail Çavuş, Ali Işık,
Burada.
Sayın Başkanım, Sayın Valim, değerli arkadaşlar, kurumumuzun değerli müdürleri. Nisan ayı birinci birleşimin gündemini okuyorum. Bir, yoklama ve açılışı yapıldı. İki, İl Genel Meclisi Başkanı'nın gizli oyla seçilmesi. Üç, İl Genel Meclis birinci Başkan Vekilinin gizli oyla seçilmesi. Dört, İl Genel Meclisi ikinci Başkan Vekilinin gizli oyla seçilmesi. Beş, İl Genel Meclisi'ne iki adet asil katip üyenin gizli oyla seçilmesi. Altı, İl Genel Meclisi'ne iki adet yedek katip üyenin gizli oyla seçilmesi. Yedi, İl Genel Meclisi'ne üç adet encümen üyenin gizli oyla seçilmesi. Sekiz, İl Genel Meclisi tarafından A. Plan ve Bütçe, B. İmar ve Bayındırlık, C. Hukuk ve İdari İşler, D. Eğitim ve Kültür Sosyal Hizmetler, E. Çevre ve Sağlık, F. Tarım ve Diğer Hizmetler, G. Araştırma ve Geliştirme, H. Engelliler ve İnsan Hakları, I. Uşak Turizm Tanıtım ve Sivil Toplum Kuruluşları ile İşbirliği İhtisas Komisyonlarının üye sayılarının tespit edilerek işari oyla üye seçimlerinin yapılması. Dokuz. Denetim Komisyonu raporunun hazırlanması. On. Dilek ve temenniler. On bir. Gelecek toplantı gününün tespit edilmesi.
Teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, toplantımızın ikinci gündem maddesiyle toplantımıza devam ediyoruz. Gündemimizin ikinci maddesi İl Genel Meclisi Başkanı'nın gizli oyla seçilmesi. İl Genel Meclisi Başkanlığı ile ilgili adayı teklifi alacağız önce, sonra da oylamaya geçeceğiz. Gruplarımız buyurun.
AK Parti grubu adına Nuri Demir adayımız. Adayımız yok.
İYİ Parti yok. Tamam. AK Parti adına Nuri Demir. Oylamayı başlatabiliriz. Hazırlığımız tam mı?
Mehmet Aslan, Ali Işık.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Nuri Demir.
NURİ DEMİR.
Gruplarımızın adayı
AK Parti grubu adına Durmuş Yavuz.
Engin Bey. Yok. Yok.
Durmuş Yavuz. Durmuş Yavuz.
Gerekçelerini alacağız. Buyurun.
Yaşar Bozkır.
Buyur. Var mı? Yok.